Bembeyaz karlar. Artık akşama dönmeye başlayan soluk güneşin yansımalarını veriyor. Alabildiğine beyaz. Güneş ışığı kış aylarına rağmen tepedeyken gözleri acıtan beyaz bir yansıma. Beyazın ışığı acıtıcı yansıtışı. Soğuk desen o kadar karda ve dağların arasında ne beklenir ki? Dondurucu, ürpertici, yalnızlık duygusunu çok daha katlayıcı. Saat 17 civarıymış. Evlatlar yemek yemeye hazırlanıyorlarmış. İşte o esnada bu saldırıya maruz kalmışlar. Kim bilir yemekleri neydi? Neye kaşık sallamaya gidiyordu elleri? O sessizlikte, geceye dönen günde nasip olacak mıydı o son lokma? 9 evlat, 9 aile, kınalı kuzular. Anaların, babaların canları, ciğerleri. Kimi evli barklı, çocukları, eşleri her an tetikte. Daha 12 evlat yeni gitti bu yıla giremeden aynı bölgede. O bembeyaz renk nasıl yutar acıtan soğukta? Can evlatlar, parmağının ucu kesilse akan kanına dayanamayacak analar, babalar. O güzel bedenden çıkan kanlar yakmıştı karları. Kıpkırmızı bir ağıt. Şimdi anaların, babaların, kardeşlerin, eşlerin, evlatların feryatları. 40 yıllık bir ağıt. Acının tarifsiz çaresizliğinde yitiyor vatan evlatları. Niğde, Kahramanmaraş, Aksaray, Gaziantep, Giresun, Ordu, Eskişehir. Yanan evler bu illerde. Hele bir evladımızın şehit haberi 6 Şubat'ta yerle bir olan Kahramanmaraş'ta bir çadıra gidiyor.
Ana babanın evi yıkılmış, çadırda kalıyorlarmış. Evladın tek isteği o ana babaya bir ev almakmış. A evladım, a kuzum, çileli ülkemin fakirlikten kırılan kaderi. Şimdi o ana babaya saray alsalar nafile. Candan kopan can göçtü gitti yaşam sandığı bu hayattan. Kim bilir hangi köyde kırmızı yanaklı bir çocuktun. Soğuk kış günlerinde paltosuz, belki de yırtık bir lastik ayakkabıyla basıyordun bir gün o kutsal kanının boyayacağı beyaz karlara. Elinde bahçenden kopardığın bir elma gene de şen bir kahkahanla ısırılıyordu. Kovalamaca oynadığın arkadaşlarınla ailenin yanında en azla da olsa mutlu yaşarken, çoğu istemeden, kanaatle ve ananın babanın hep dediği gibi devlete zeval gelmeden. Büyüdükçe belki kaldı isteklerin, hep boğazında düğümlendi eksikliklerin. Gözü kör olsundu eğitimsizliğin ve fakirliğin. O uzak yerlerde vatan uğruna, vatandan ötede adeta kardeşten daha ileri olmuştunuz kim bilir ne hayaller kurarken birliğindeki nice Türk evlatlarıyla. Hep ağlıyor bu acılara vatanını seven yürekler. Onlar acılara boğup gencecik gidenler, kahpe pusularda şehit düşenler. Ardınızda ne çok yara, ne çok eksiklik, ne çok biten hayat. Türkiye'mi parçalamak isteyenler, vicdan yoksunu eli kanlı katiller, kim bilir hangi ülkenin koru karıştıran maşası o caniler. Vatan aşığı askerler bitmez bu ülkede desek de artık cana yetti canımızdan kopup da gidenler.